Evlilik yoluyla Green Card mülakatına gidiyorsanız USCIS bazen çiftleri ayrı ayrı içeri alabilir. Buna Stokes tarzı mülakat denir ve amaç evliliğin gerçek olduğunu doğrulamaktır. Peki bu ayrı sorguda hangi sorular geliyor? Genellikle çok detaylı ve günlük hayatı hedefleyen sorular sorulur. Mesela şu anki adresiniz ne? Aynı evde ne zamandan beri yaşıyorsunuz? İlk date'inizde nereye gittiniz? Kim nasıl evlenme teklif etti? Dün akşam ne yediniz? Eviniz kaç odalı? Yatak odasında kaç pencere var? Camdan bakınca ne görüyorsunuz? Yatak odasında duvarda bir şey asılı mı? Aylık kiranız ne kadar? Yemekleri kim yapıyor? Bu soruların amacı çok basit. Gerçek bir evlilikte cevaplar tutarlı olur. Sahte bir evlilikte ise tutarsızlıklar hemen ortaya çıkar. Unutmayın, her çift için soru seti farklı olabilir ama mantık hep aynı. Evliliğinizin gerçek olup olmadığını günlük hayat detaylarıyla ölçmek. Bu süreçle ilgili daha detaylı bilgi ve örnek soru listelerini paylaşmaya devam edeceğim.